E, bir şaşkınlıkla izleyen bir durumumuz var. Sebebi şu, siz biraz önce bahsettiniz. Şimdi birincisi, siz elektronik defteri oluşturmuş olabilirsiniz. E, göndermeyi unutmuş olabilirsiniz. Birinci cezalar buradan geliyor. Burada aslında elektronik defterler oluşturulurken biliyorsunuz bir zaman damgası damgalanır bunlar. Ve kullanılan şu anda Türkiye'deki bütün muhasebe programları aslında elektronik defterleri oluştururken otomatikman zaman damgası damgalanıyor. Bu ne demek? Aslında sen o defteri yasal süresinde oluşturdun demektir. Birinci e, ihmalimiz bu olabilir. Ceza yediğimiz konu. Elektronik defterleri oluşturmuşuzdur ama gönderememişizdir.
Evet.
İkinci ihtimalimiz şu olur.
Bu bir de yoğun operasyondan kaynaklı. Aslında geçmişte meslektaşlar bunu yılda bir kez yapıyordu.
Evet.
İşte carileri yap, kapama hesaplarını yap. İşte Nisan'la Haziran ayı arasında yapıyordu. Şimdi artık aylık ya da üç aylık bir operasyonda yapıyorlar.
Evet.
Aslında bir anda değişen gündemle beraber e, mali müşavirin operasyonel yükü arttı ve burada gönderememe durumları oluştu.
Doğru. Bir, biz bunu çok öngöremedik ve planlayamamış olabiliriz. Sebebi şu. Bütün bilançosuna göre defterler, elektronik defteri geçince biz hayatımızın normal bir şekilde akacağını düşündük aslında.
Evet.
Hani biz tabii çok uyarılarda bulunmaya çalıştık ama mali müşavirlerin üzerindeki iş yükü bir anda çok arttı elektronik defterle birlikte.
Gelmekte olanın farkına varamadık belki de.
Gelmekte olanın farkına varamadık.
Evet.
Ya da aslında ben şöyle tanımlıyorum. Biz gelmekte olanı görüyoruz da bazen ona tedbir alacak ya da onu düşünecek zamanımız da olmuyor.
Evet.
E, dolayısıyla mali müşavirliğin de değiştiğini düşünüyorum ben. Eskisi kadar. Yani şöyle düşünün, siz geçen sene ofisinizde on tane, on beş tane, yirmi tane elektronik defter varken bugün her ofiste altmış tane, yetmiş tane, seksen tane elektronik defter olmaya başladı. E siz on defteri üç günde hazırlıyordunuz ama seksen defteri maalesef üç günde hazırlayamayız.
Evet.
Ya da doğru hazırlayamayız. Oraya da geleceğiz sanırım.
Evet.
Yani siz elektronik defteri oluşturdunuz, hiç gönderemediniz. Elektronik defteri oluşturdunuz, gönderdiniz, kuyrukta kaldı. E bu kuyrukta kalmanın hiçbir meslektaşta bir karşılığı yok. Siz yasal süresinde oluşturmuşsunuz, göndermişsiniz. Bu benim başıma geldi bu arada.
Evet usta.
E, ben bundan da bir ceza yedik biz. Biz defteri yasal süresinden çok önce hazırlamışız, göndermişiz. Yevmiye defteri onaylanmış, gitmiş. Defter ikiye bir kuyrukta kalmış. Şimdi burada benim kabahatim ya da takip edeceğim bir şey yok.
Yok.
Çünkü kuyrukta kalan defteri idare müsait oldukça sistemler alıyor. Bizim defter yasal süresinden sonra gitmiş nedense. Sonuçta dijital ortamlar ama biz göndermişiz. Bizim elimizde aldığımız berat var. Beratın üzerinde şifreler var.
Zaman damgası var.
Zaman damgası var. Yasal süresinden çok önce gönderdiğimiz belli. Ama idare bize diyor ki siz bunu yasal süresinden sonra gönderdiniz. E şimdi böyle cezalar tabii insan çok rahatsız eden cezalar.
Evet.
E müşteri bundan anlamadığı için size dönüyor. Ben bu cezayı ödemek zorunda değilim diyor. E şimdi ödenebilir cezalar olsa belki çok tartışmadan bunları ödeyeceğiz ama şimdi bir müşteriden dört yüz seksen lira ceza yemişse meslektaşım, e şimdi on tane ceza yese böyle beş altı milyon lira para oluyor. Zaten kaç para kazanıyoruz ya da kazandığımız paranın ne kadar tahsil edebiliyoruz? Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum.
Bugün diyelim ki yüz bin lira bir yıllık defter için iyi bir para diyelim Ankara'da.
Evet.
Yani o normal bir küçük işletme için. Ama siz yüz bin lira kazandınız. Kazanırken de bu yüz bin lira tabii tamamen kar da değil.
Evet.
Vergisi var, maliyetleri var, işte birçok maliyetimiz var. yüz bin lira kazanma ihtimali olduğunuz bir yer için dört yüz seksen bin liralık bir risk alıyorsanız zaten risk çok yüksek.
Evet.
Dolayısıyla sayı arttıkça bu çarpan da artacağı için meslektaşlarımızdaki rahatsızlığın sebebi bu. Yani birinci hatamız defteri oluşturmuştuk, gönderememiştik. Evet. Ama orada da zaman damgası damgalamıştık. İkincisi defterimizi oluşturduk, zaman damgası damgaladık, yasal süresinde gönderdik ama e, idarenin alma kapasitesinden, kuyrukta kalmadan nedeniyle bazı defterlerin geç gidebildiğini görüyoruz. Bundan dolayı bir ceza olmaması gerektiğini düşünüyorum ben bu arada. Üçüncü hatamız bence en önemli hatalardan birisi. Ben öyle çok telefonla alıyorum. Ya biz bu sene e-defteri geçmeyi unutmuşuz. Çok kötü bir soru. Çok üzücü de bir soru. Yani e, yasal olarak bir kağıt ortamda defterimiz yok. Ama elektronik defterimiz de yok. Maalesef şimdi bir, bir deftere dayanmadan yapılan kayıtların geçersizliğinden bahsediyorum burada. İşte bunu takdir komisyonuna sevk edebilmesinden bahsediyorum. K D V indirimlerinden bahsediyorum gibi. E bu olabiliyor mu? Olabiliyor. Eskiden biz bunu geriye doğru bir dilekçe veriyorduk. Açılıyordu. Ocak ayından itibaren açar mısınız? Açılıyordu. Sonra orada da bir görüş değişikliği oldu. Açılmamaya başladı. Biliyorsunuz. E, aylık üç aylık tercihleri vardı. Bunları zamanında yapabiliyorduk. Ocak ayı da sınırlandırdığı için yapamaz olduk. Mesela biz şöyle bir e, şeyle karşılaştık geçen hafta. Yeni şirket kuran meslektaşlarım vardır. Yeni şirket kurarken diyorduk ki orada bir soru soruyor. Defterlerimi kağıt ortamda tutmak istiyorum, elektronik ortamda tutmak istiyorum. Şimdi yasalara bakarsak defterleri elektronik ortamda tutmak istiyorum diye cevap vermemiz lazım değil mi?
Evet.
Yani çünkü kağıt ortamdan anladığımız şey başka. Meğer orada envanter defterini soruyormuş. Şimdi bizim arkadaşlar da şirketi kurarken elektronik ortamda kurmak istiyorum diye işaretlemişler. Güzel. E, elektronik ortamda envanter defterine başvuramıyoruz. Henüz başvuru ekranı açılmadı.
Evet.
Biz öyle işaretlediğimiz için noter bize ele-, kağıt ortamda e, envanter defterde e, tasdik etmiyor.
Şey, Ticaret Sicil Müdürlüğü. Evet. Vermiyor. Evet.
Ticaret de vermiyor.
Evet.
Şimdi bizim o defterimiz ne olacak? Mesela çok merak ediyoruz bu arada. Ya böyle şeylerle, ya bunlar ufak tefek notlar ama bizim hayatımızı rahatsızlaştıran, kafamızı meşgul eden, zaten birçok işimiz, gücümüz, operasyonumuz varken bir de böyle şeylerle rahatsız olduğumuz konular diye düşünüyorum.
Bir üstad şeyi e, ikinci maddede şunu söylemiştiniz işte kuyrukta kalan e, defter e, defterlerle ilgili e, işte başarılı tikini görmeden işi kapatmamak lazım.
Evet. Evet.
Yayından önce sohbet ederken onu söylemiştiniz.
<laughs> Doğru. E, tabii her şeyden de bir ders çıkarttığımız gibi buradan da bir ders çıkarttık. Biz sonra e-defter sitesine girdik. O dönem beratlarını e, çağırdık. Hani beratları getirdi.
Evet.
Sonra baktık ki Y M defteri başı olarak gitmiş o tarihte.
Evet.
Ama kebir sonra gitmiş. Nedenini bilmiyorum.
Yani bizim elimizde, biz çünkü kullandığımız muhasebe programının elektronik defter modülünden berat gitmiş mi, beratı görüntüle diye bakıyoruz. E gitmiş. E devlet bize şifre de vermiş.
Evet.
Dolayısıyla operasyonu başarılı tamamladığımızı düşünüyorduk. Ama e, e-defter sitesine girip baktığımızda diğer defterin geç gittiğini gördük. Şöyle bir ders çıkarttık kendimize sizin dediğiniz gibi. E, E-defterleri evet gönderdik, onayladık, beratlarımızı aldık. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de tekrar e-defter sitesine girelim. Orada beratların hepsinin başarılı olarak gittiğini görelim. Hatta ben bizim arkadaşlar şunu söyleyeyim, bir de onun ekran görüntüsünü alalım.
Alalım. Evet.
Peki bu bizi kurtarır mı? Kurtaracağını çok düşünmüyorum ama en azından suçlu olduğumuzda kendimiz inanırız e, diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii elektronik defterleri gönderdik. Her şeyi düzgün yaptık, zamanında yaptık, gönderdik. Belki oraya da geleceğiz konumuz ama aslında atladığımız konulardan bir tanesi şu. Bir elektronik defterin anlamı nedir bizim için? Bir e, ticaret sektörü için. Şimdi elektronik defterde dijitalleşen bir dünyada aslında biz de rahatsızlık. Bu konuda en çok rahatsız olan insanlardan biri sensindir, biri benimdir herhalde.
Estağfurullah.
E, dijitalleşmeli, bunlar otomatikleşmeli, kağıtlar kalkmalı diye yıllardır sohbet ederiz, konuşuruz. Ama e, dijitalde de hatalar olabileceğini, dijitalde de e, bir takım aksamalar olabileceğini düşünerek bu cezaların düşürülmesi gerektiğini ya da daha toleranslı davranılması gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz uzun yıllar e-fatura ile ilgili geriye doğru fatura keserken ceza yazmadılar. E-defterle ilgili cezalar olmadı ama bu sene böyle bir anlayış değişikliği olunca tabii bütün meslektaşlarım e, rahatsız oldu. Tabii şöyle haberler verebiliriz. Belki iki tane iyi haber.
Evet, iki tane burada güzel haber var.
O zaman şöyle yapalım. Birini siz söyleyin, birini ben söyleyeyim.
Tamam üstad.
<laughs>
Ee, tabii bunlar e, bizim kesin değil, öngörümüz ve işte TÜRMOB'un da konuştuğu haberler.
Kesin değil, öngörümüz.
Birincisi e, e-defterlerin altı aylık olabileceği.
Doğru.
Yani aylık, üç aylık olarak verilebilen e-defterin altı aylık olarak da verilebileceği. Ama bugün bile yayınlansa bu asgari iki bin yirmi altının konusu olacak.
Yılbaşından sonra. Ha.
İkinci haberi de
İkinci haberde cezalarda bir indirim bekliyoruz. Ya daha doğrusu aslında biz bunu biraz bekliyoruz gibi anlatıyoruz. Çağrı Bey de hani anlatıyor. Biraz böyle e, kesine yakın ama henüz yayınlanmadığı için biz kesin bir şey diyemeyiz. E-defterlerin muhtemelen altı aylık olması, e, bizim talebimiz biliyorsunuz e-defterlerin yıllık gönderilmesi.
evet.
Yani bizim asıl sektörün, evet paylaştık, doğru, siz de çok destek verdiniz.
Sosyal medya hesaplarımızda da paylaştık bu konuyu zaten.
Asıl olması gereken e-defterin yıllık gönderilmesi. Ama e, şunu da görüyoruz, yani tabii bütün Türkiye'nin, bütün bilançosuna göre defter tutan firmaların e-defterlerini aynı anda ve bütün yılını bir anda göndermesinin e, bunu da almak ve damgalamak zorunda olan idare açısından bir operasyonel zorluk olacağını düşündüklerinden muhtemelen e, altı aylık olacağı inşallah, e, biliyorsunuz B A B S de böyle başladı, sonra B A B S kalktı.
Evet, evet, evet.
E, İnşallah zaman içerisinde bu operasyonu daha böyle güzel e, baktık ki çok zorlanmıyor. Yıllık olarak olması gerektiğini düşünüyoruz.
Cezalar, evet, şöyle düşünüyorum ben, insan hata yapabilir. Ben de yapıyorum ofisimde, siz de yapıyorsunuzdur. Meslektaşlarım da yapıyordur. Çünkü bu kadar şeyi kontrol etmek, bu kadar şeyi kusursuz yapmak zor.
Yönetmek zor, evet.
Hata olabilir ama hatayı düzeltmenin bedelinin bu kadar ağır olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hata yapabiliriz, evet. Cezaya da razıyız, evet. Yani ben bir hata yapmışsam ben o hatanın cezasını öderim. Ya K D V beyannamesinde hata yapıyoruz, düzeltiyoruz, cezası ödeniyor değil mi?
Evet.
Yani e-defterle ilgili bir hata oldu. Örneğin şöyle bir örnek anlatayım size. Geçmiş aylarda beratını gönderdiniz. Yasal süresi geçmiş bir defter beratında bir düzeltme yapmak istiyorsunuz. Bir hata yapmışız. Ya da bir sonradan gelen bir evrak olmuş. Bu hatayı düzeltmeniz neredeyse imkansız. Ya bununla ilgili idareden izin almanız gerekiyor. Hatta idare bununla ilgili mahkemeye gönderiyor sizi. Ticaret mahkemesinden zayi belgesi almanız gerekiyor. Kullandığınız programdan analiz raporu almanız gerekiyor. Yani bu hatayı düzeltmek bu kadar zor olmamalı. E diyorlar ki efendim sonraki zamanlarda kayıtlarla düzeltin ama altıncı ayı etkileyen bir şeyse bu. E, o zaman bunu kayıtlarla düzeltmek de çok mantıklı olmuyor.
Olmuyor.
Yani
Üstad orada benim tabii e, dünyayı incelerken gördüğüm garip bir şey. Biz geçmişteki alışkanlıkları bırakmak zor olacak bizim için. Biz nasıl yapardık geçmişte? İşte Nisan'da kurumlar vergisini yollarken hataları tespit eder, kaydın içine girip düzeltir.
evet.
Ondan sonra defterleri yazdırdık. Bu Türkiye'nin e, gerçeğiydi, doğal akışıydı.
Gerçi.
Ama dünyanın en büyük muhasebe programlarından biri one C'yi, Rusya'nın programlarından biri incelerken onlara dedim ki hatalar nasıl düzeltiliyor? Yani ben bir işte düzeltme kaydı atacağım. Bana dediler ki ne hata düzeltmesi? Hata ters kayıtla düzeltilir dediler. Yani e, yanlış yanlış yapıldıysa tam tersi kayıt yapılır, sonra doğru kayıt yapılır dediler.
Aslında öyle vergi usulü kanuna göre de değil mi?
Aslında as- bütün dünyada uygulama buyken bizdeki uygulama farklıydı. Şimdi e-defterle beraber biz de biraz alışkanlıklarımızı değiştirmek zorunda kalacağız herhalde.
Tabii aslında orada, orada şunu söylemek lazım. Normalde yasal defterlerin kayıt süresi on gündür.
Evet.
İzinliyseniz kırk beş gündür biliyorsunuz.
Evet.
Ee, tabii Nisan ayında girip de geçmiş e, Ocak ayını, Şubat ayını düzeltmek çok doğru bir şey değildi aslında.
Evet, evet, evet.
Ee, hani orada kanunlara da uygun bir hareket değildi. Doğru, vergi usulü kanunu der ki muhasebede hata olabilir ama muhasebede yapılan hatalar yine muhasebesel yöntemlerle e, kayıtlarla düzeltilir. Yani o kaydı silmek yerine onu düzelten bir kayıtla düzeltilir. Tabii bizim alışkanlıklarımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor, doğru. Ee, bizim biraz e, MaliMüşavir geleceğinde düşünüp ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Yani çok defter, işte üç bin liraya defter, iki bin liraya defter, fiyatı düşürerek defter, işte çok olsun benim olsun. Ben o dönemlerin bittiğini düşünüyorum. Yani daha az sayıda, daha kaliteli hizmet vererek, işte o defterleri biraz sonra konuşuruz. Yani oraya geldim ama konuyu, konu, konuyu açamadım.
Daha dijital. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, yani tamam defteri gönderdik, her şeyi yasal süresine gönderdik de bir de o defterin içeriği var.
Geçelim Üstad istiyorsanız oraya.
Aslında oraya geçelim. Ben
Yani bir burada bir, bir madde kaldı benim aslında sormadığım. Ee, az önce bahsettiğiniz üç şeyde ben defterleri tasdik etmedim.
Evet.
Mali müşavir olarak. E, Haziran'da e-deftere geçmediğimi anladım. Temmuz'da ne yapmalıyım?
Evet.
Yani tamam belki ilk altı ayı kurtarı yok, e, bir yolu yok ama acil eylem planı nedir mali müşavir için?
Şimdi şöyle, geçen aya kadar aslında böyle yeni dönem diye noterler defter tasdik ediyordu. Ve tasdik defterleri, yazılı olan K D V'leri ve faturaları da Danıştay'ın bununla ilgili birçok karar var biliyorsunuz, kabul ediyordu. Fakat de, noterlerde de şöyle bir anlayış eksikliği gördüm. E, noterler de artık defter tasdik etmiyor. Nereden biliyorsun derseniz, iki gün önce bir noter beni aradı. Dedi ki bir müşterimiz geldi, envanter defteri tasdik etmek istiyor iki bin yirmi beş için, edelim mi? Dedim ki edin, niye etmiyorsunuz? Hayır dedi, e, şirket olsa zaten etmiyoruz. Çünkü e-envanter, yani biraz önce bizim arkadaşların yaptığı hata gibi, şahıs olsa olduğu için ediyoruz.
Evet.
Yani eskiden noterler ara dönemde ya da yeni dönemde defter tasdik edebiliyorlardı ve kurtarabilirdi bu meslektaş kendini.
Hı hı.
Ee, ama şimdiki dönemde noterlerin de sistemi değişiyor. Biliyorsunuz o kadar çok şey değişiyor ki şirkete ait diğer defterlerin de dijitale alındığını biliyorsunuz. Belki onunla ilgili de bir yayın yaparız sizinle.
Evet. Evet. Evet.
Onların da e, dijitale alındığı bir ortamda e, biz dedik ki aa, çok güzel. Ben mesela bu haberi ilk duyduğumda çok sevindim. Ne güzel dedim, alınsın. Sonra yapılma şekline baktık. E sen kağıt defteri bulacaksın, notere götüreceksin, kapatacaksın. Noter onunla ilgili bir bildirimde bulunacak. Ondan sonra açılacakmış. Öyleymiş meğer, ben
Yönetim kurulu başkanı, müdürler kurulu başkanı notere gidecek.
müdürler notere gidecek gibi. E şimdi bu operasyon bu kadar hızlı olduğunu duyunca dedim ki eyvah, yok o da değil.
İmza atacak. Evet.
E, sonuç olarak mali müşavirler çok işle uğraşıyorlar, gerçekten öyle. Yani e, benim bir ofisim var biliyorsunuz. Benim yirmi üçüncü senem meslekte.
Evet.
Ya o kadar çok şeyle uğraşıyoruz, o kadar sorular çok cevap veriyoruz. Devletin aslında birçok mekanizmasını ayakta tutuyor mali müşavirler. Yani tek işimiz bu arada muhasebe de değil. Yani İşkur kısmı var, S S K kısmı var, Çalışma Bakanlığı kısmı var gibi. İşte TÜİK mesela anketi dolduracak, bizi arıyor. İşkur bizi arıyor. Yani sadece muhasebe de yapmıyoruz.
Evet.
E, danışmanlık yapıyoruz. Bu kadar yoğun bir e, bilgi akışının olduğu yerde bazen hatalar olabilir. E, hataların bu kadar düzeltmesinin bedelinin ağır olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili büyüklerimizin girişimlerinin olduğunu biliyoruz. Bunda da olumlu sonuçlar alındığını biliyoruz. En azından bu cezaların makul ve ödenebilir bir seviyeye düşmesi gerektiğini zaten siz de söylediniz.
Evet.
Ee, ondan sonra da şunu konuşmamız lazım. Aslında bu e-defterleri gö- göndermeden önce bir bakmak lazım.
İçeriği, yani e-defterlerin içeriği eskiden e, bir tam inceleme olmadan e, idarenin bir defterin içeriğini görme ihtimali yoktu.
İçeri. İçeri. Bence en önemli konu bu. Evet.
Kağıt defter var.
Doğru.
Tam inceleme açılacaktı. E, işte kurumlar vergisi açısından, K D V açısından kayıtlara bakılacaktı ve bir şey tespit edilecekti. Yani yaptığınız ufacık bir e, hatanın bile işte tek düzene uymama hatasının bile tespiti böyle mümkündü. Ama artık e-deftere geçildi ki geçen sene bir tebliğ çıktı. Bu tebliğ ile beraber tüm bilanço usulü mükellefler e-deftere geçti. Bu ne demek?
Doğru.
Kamu idare ben şunu yapacağım dedi. Ben size e-deftere geçerek sizi artık daha önce e, bir risk e, denetimine sokacağım dedi.
Tabi tutacağım dedi. Doğru.
Tabi, tabi tutacağım dedi. E, dolayısıyla artık içerikler de her an görünülebilir durumda.
Tabii şöyle düşünün.
Yanılıyor muyum? Evet.
Faturalarımızı elektronik ortamda düzenliyoruz.
Evet.
Gelen faturalar elektronik ortamda geliyor. E bankalarımızı görebiliyorlar. E defterlerimizi görebiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla zaten siz otomatikman inceleniyorsunuz. Yapay zeka ile beraber işte ona bir takım veriler verdiğiniz zaman şunlara dikkat et. İşte atıyorum adamın kasası yüksekse altı yüz kırk ikisine bak. Eğer kasa yüksek altı yüz kırk iki yoksa otomatikman inceleme havuzuna at gibi parametrelerle binlerce defteri birkaç saniye içerisinde denetlenebiliyor. Şimdi bizim tarafa gelelim. Mali müşavirlerin bu tarafa.
Evet.
Devlet kendi işini yapıyor. Ee, doğru yapıyor. Bu arada benim otuz altı yıl ticaret yapıp hiç vergi dairesine gitmeyip hiç incelenmeyen müşterilerim vardı. O da doğru değildi bu arada.
Doğru. Evet.
İnceleme oranı Türkiye'de biliyorsunuz bir, bir buçuklardaydı.
Evet.
O da doğru bir uygulamaydı. Ee, şimdi biz ne yapacağız? Yani e-defterle ilgili her şeyi yasal süresinde yapsanız bile bu e-defterin içeriği var biliyorsunuz.
Evet.
Önce şunu söyleyeyim. Tabii e, sizle beraber toplantılarda katıldığımız için söylüyorum. Çok yakın bir zamanda artık bilanço mizan üzerinden değil de e-defter verisi üzerinden bankalar kredi verecek.
Evet.
Hatta birçok banka başladı. Yani işte arayıp da mali müşavire bana bir güzel bir mizan hazırla, ben de buna bir kredi çekeceğim dönemi de bitiyor.
Evet.
O yüzden bütün bankalar e-defter verilerini alacak. O e-defter verileriyle beraber aslında bankalar da bir analiz yapacak. Sizi sektörle karşılaştıracak, sizin risklerinize bakacak ve ona göre bir kredi notunuz çıkacak. Dolayısıyla bu e-defter verileri aslında çok önemli ve değerli hale de geldi. Tabii biz sizinle beraber bunu çok önceden gördüğümüz için ve toplantılara katıldığımız için ben şimdi orada sözü de biraz size vermek istiyorum.
Estağfurullah.
E-defteri göndermeden önce e, ne yapmak lazım? Peki biz bu yapay zekayı devlet denetlerken e, kullanıyor malum. Ama biz bu defteri kendimiz göndermeden önce yapay zeka ile denetleyebilir miyiz? Hatalarımızı görebilir miyiz? Ya da iş körlüğünden dolayı bakamadığımız yerlere bakabilir miyiz? Kısmında sizin çok çalıştığınızı, bu konuda da çok emek harcadığınızı bildiğim için biraz ondan bahsetmenizi rica ediyorum size.
Üstad, iş körlüğü konusu çok güzel bir yere değindi aslında. Çünkü e, iki bin yirmi beş yılı özelinde mali müşavirler e, ilk e-defter döneminde inanılmaz bir koşturmaca yaşadılar.
Evet.
Dediğiniz gibi yüzde on seviyesindeydi belki e, bilanço usulü def-, e-defterler.
Evet.
Ama hepsi e-deftere geçince artık gaye şuna döndü: ben göndereyim. Nasıl gönderdiğim önemli ol-, önemli olmaktan çıktı. Çünkü böyle bir vakit e, olmuyor. Yani işte bugün Eylül ayındayız. Neredeyse bir hafta kaldı e-defter, üç aylık e-defter dönemlerinin bitmesine.
Evet. Doğru.
E, işte geçici vergiler kapandı. E, Bir haftada işte elli tane e-defterin doğru gönderilmesi gerekiyor. Hem gönderilmesi gerekiyor hem doğru gönderilmesi gerekiyor.
Bunların mizanları var, bankaları var, cari hesapları var
Evet. Evet. Yani ay ay şu anda şu durumda e, meslektaşlar ay ay tüm mizanlara işte önce şu ters bakiyeler var mı? Yanlış kayıtlar var mı? İki, e, olması gereken kayıtlar var mı? İşte ortaklar caride e, hareket var. Buna adat faizi uygulanmış mı?
gibi. Evet.
Risk denetiminin en önemli konularından biri. İşte ihracat var. E, Euro, dolar, banka var. E, kambiyo kar zararı uygulanmış mı?
Finansman gider kısıtlaması mesela, oradan herhalde en az otuz tane eleştiri almışızdır.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Yani özellikle Ocak ayından Nisan ayına kadar inanılmaz bir izaha davet süreci vardı.
Evet.
Tabii burada e, biz Kalfa'yla, Kalfa'yla ve Agrafintech'le beraber e, bir ürün geliştirdik. E, bu ürün şunu yapıyor. E-defter dosyalarınızı, beratsız dosyalarınızı berata göndermeden önce Kalfa ürününe yüklediğiniz zaman e, şöyle bir çıktı veriyor size. E, nerelerde riskler var? Yani riskler var dediğim az önce işte yüz otuz bir hesapta bakiye görüntülendi ama adat faizi uygulanmamış. Ya da nerede e, hatalar var? İşte kasa alacağı düşmüş. Çünkü meslektaşlarım bunu hepsini biliyor tabii ki. Bilmeme ihtimali yok ama bakma fırsatları yok. Yani e, elli bilanço usulü e, e-defter olan bir üstada örnek alalım.
Evet.
üç aylık e-defter gönderdiğini düşünelim. yüz hesabın hepsinin muavinine girip tek tek muavin kurallarını işletmesi artık imkansız hale geldi.
İmkansız.
Dolayısıyla biz bu işi yapay zeka ile hazırladığımız bir e-defter denetim yazılımıyla çözmeyi e, planlıyoruz. Bu yazılımımızda e, bu ay itibariyle meslektaşlarımıza buluşturacağız. Dediğim gibi Agrafintech diye bir e, yine sektörde değerli bir şirketle geliştirdik. O şirketin kurucuları da bizler gibi bir kurucusu mali müşavir, bir kurucusu e, yazılım sektöründen e, ve e-defter konusunda sektörün e, en geniş know-how'una e, sahip e, firmalardan biri. Onu da Eylül ayında yayınlayacağız. Esas şu artık, yani tabii ki biz süreçleri artık iyi öğrendik ve takip edeceğiz meslektaşlar olarak. Ama ikinci kısmı da e, tamam kamu bizi inceleyecek, bunu biliyoruz. Biz kendimizi nasıl kontrol edeceğiz? Manuel kontrol etme vaktimiz yok. Bunu da yazılımlarla kontrol etmek için meslektaşlara bir ürün açmayı planlıyoruz.
Yani teknolojiyi biz de daha çok mesleğimizde ya biraz böyle koruyucu hekimlik gibi olmuş.
Evet, evet, evet. Doğru.
Ben tabii İstanbul'da sizle beraber baktım e, yapay zeka ile defter denetimi.
Evet.
Biz tabii hatırlarsın belki birçok firmayı da beraber gittik, inceledik, baktık.
Evet, evet.
Ben en çok eleştirdiğim konu şuydu. Defter denetleyen birçok yazılım var tabii. Ama mesela adam bir aylık defter denetleme sonucunda üç yüz seksen sayfa rapor veriyor. Diyorum ki e şimdi üç yüz seksen sayfa bir berat için adam onlarca defter gönderecek. Hiçbir mali müşavir bunu okuyacak vakti yok.
Yok.
Yani bu kadar detaylı bir denetime gerek yok. Ama en son gördüğüm kadarıyla E, sadece mali müşavirler için püf noktalar olan kısımlara bakan, biraz da böyle o açıdan kullanıcı dostu diyebileceğimiz, biraz da mali müşavir yönlendiren bir e, program olmuş. Tebrik ediyorum bu arada.
Teşekkürler, teşekkür ederim.
Hatta en çok şunu da beğendim.
Be- birlikte yani estağfurullah.
<laughs> Teşekkür. E, şu kısmını da çok beğendim. Yani beğendiğim iki kısmı oldu ama en çok beğendiğim kısmı şuydu. Mali müşavire bunları nasıl düzelteceğini de öneriyor bu arada.
Evet.
Yani aslında orada bir fiş önerisi oluyor. O fiş önerisi götürüp e, fiş haline getirdiğiniz zaman o e-defteri olması gereken hale getirebiliyor. Birinci e, beğendiğim, bizim işimizi de hızlandıracağını düşündüğüm özelliği oydu. İkincisi de aslında firmanın finansal analizleri. Aslında onunla ilgili de e, bir gün yayın yapmak isteriz. Biraz mali müşavirlik analiz ve raporlama ve denetim danışmanlığı dönüyor ya. Orada mali müşavir adına o verilerden hem bankalara gidecek verileri.
Biraz biraz mesleğin geleceğiyle alakalı bir durum var orada üstad.
Evet.
Yani onu da e, biraz onu konuşup arkasından bu finansal analiz ne işe yarayacak?
Evet. Çok kısa aslında.
Yani e-defter verisi, az önce önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki e-defter e, içerik olarak bir incelenebilir yapısıyla malum bir önem arz ediyor. İkincisi bir finansal data artık. Yani mizan, bilanço, gelir tablosunun dışında günlük kayıtları da görebildiği bankaların finansal dataları haline geliyor.
Evet. Doğru.
Hatta işte şu anda e, işletmeler bilirler, izleyen işletmeler X bankasında girip e-defterlerimi görüntüle, e-faturalarımı görüntüle diye onay verip anında finansal skorlarınızın çıktığı sistemler var.
Evet. Doğru.
Yani bir meslek e, burada gelecekte neler görünüyor bizimle ilgili. İkincisi de bizim ürünümüzde de yer alacak. E, KOBİ'lerin finansal sağlığını, finansal durumlarını mali müşavirler nasıl ölçecekler, nasıl e, onlara önerilerde bulunabilecekler, bunu konuşmak isterim tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim. Tabii ben çok da böyle yormak ve e, uzatmak istemiyorum konuyu ama konuştuğumuz konuların hepsi çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Estağfurullah. Çok önemli. Evet.
E, tam meslektaşlar, ben de bir mesleği fiilen yapan birisi olarak bu konulardan çok rahatsız oluyorum. Mesleğimiz değişiyor mu? Evet değişiyor. Hatta mesleğimiz uzun zamandır değişiyor. Ama hiç bu seneki kadar da ben mali müşavirlerin yorulduğunu ve bunaldığını görmemiştim. Kendim de dahilim bunun içine bu arada. Yani teknolojide bu kadar uğraşan birisi olarak şöyle düşünün. Ben e-defteri çıktığı günden beri anlatan bir adam olarak e-defterden geçen hafta ceza yedim. Yani e, geç gitmesinden ya da kuyrukta kalmasından yıllardır anlatan. Şunu, bu cezayı ben yedim. E-defteri ilk gören adamlardan birisi olarak. Herkesin başına gelebilir. Bunu da gönül rahatlığıyla anlatabiliyorum. Hatta şey de yaptık. Yani ben teknolojiyi yıllarca anlatan adam olarak hacklendim de. Demek ki e, birileri beni takip ediyor.
<laughs>
Ben ne anlasam oradan e, imtihan ediyorlar muhtemelen. Herkesin başına gelebilir. Yani e-defterle ilgili mesleğin geleceğine geleceğim ama şunu da e, mutlaka söylemem lazım. En çok aldığımız sorular şu. Ben bu e-defter verilerini kaybettim. Bilgisayarım formatlandı. Siber bir saldırıya uğradım. Ne bileyim işte çocuk gelmiş oyun oynarken bir tuşa basmış gibi o kadar çok soru alıyorum ki onları da konuşmamız lazım. Bir, birincisi şu. Bizim Gelir İdaresi Başkanlığı gönderdiklerimiz bir şifre dosyası, berat dosyası. Dolayısıyla biz e-defterleri istediğimiz zaman gidip G İ B'ten alabileceğimiz bir sistem yok. Evet, biz e-defterleri G İ B'e gönderiyoruz ama sadece deprem gibi ya da başka olağanüstü haller gibi durumlarda ya da vergi müfettişinin datalara ulaşamıyorum raporuyla beraber e-defterler maliyeden alınabilir. Biz istediğimizden alamayız. O yüzden o e-defter verilerini çok güzel korumamız ve saklamamız gerektiğini düşünüyorum.
Def-, defterin, e, yazılımlarımızdaki, yani muhasebe yazılımlarımızdaki halini değiştirmeden saklamakla mükellefiz.
Evet, evet, evet. Kesinlikle tam oraya gelecektim.
Evet.
Siz diyelim ki defter dosyanız şifrelendi. E, şifrelendikten sonra siz parasını ödediniz. Bu şifreleri açtırsanız bile maalesef şematron yazılı kısımları bozulduğu için o e-defter verileriniz bozulmuş oluyor. E, dolayısıyla o verileri çok iyi saklamaları gerektiğini düşünüyorum. Bir gün onunla ilgili de yayın yaparız. Aslında böyle konuşacak konumuz da çok birikmiş biraz.
Çoğaldı, evet. Bugün üç tane üstad yayın öneriniz geldi.
E, ben son olarak son olarak sizin son sorduğunuz soruya cevap vererek aslında yayınımızı biraz sonlandırmak istiyorum.
<laughs> Evet.
Mesleğimiz değişiyor mu? Evet, değişiyor. Çok önemli yerlere gidiyor. Ben genel kanaatin aksine mali müşavirlik mesleğinin azalacağından daha çok çok daha kıymetli bir meslek hale geleceğini inanıyorum. Ama e, teknolojiyi daha çok kullanmamız gerekiyor. Teknolojik yazılımlarla daha çok işbirliği yapmamız gerekiyor. Biraz da eski mantık olan çok defter olsun, benim olsun mantığından kurtulup daha çok analiz ve denetim kısmına gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu ana kadar bizi sabırla dinledikleri için herkese çok teşekkür ediyorum. Meslek hayatlarında üstün başarılar diliyorum. Ama her zaman biz buradayız. Ne zaman isterlerse bize ulaşabilirler. Biz elimizden geldikçe sorularına da cevap vermeye çalışırız diyorum. Size bırakıyorum.
Üstad, e, öncelikle burada bizi aydınlattığınız için e-defter konusunda bizimle beraber olduğunuz için biz de teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ayrıca yayına katılan tüm meslektaşlarımıza, e, meslek çalışanlarına teşekkür ederiz. E, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.